Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben Mehmet.
Bugün yine çok güzel bir yerdeyiz. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Bugün ne yapacağız kanka biliyor musun?
Bilmiyorum valla.
Arkadaşlar bugün Omnitrix saatiyle birlikte Koyun Shaun Exe'nin işini bitireceğiz. Kanka geçen gün biz bunun çiftliğine gitmiştik seninle, hatırlıyorsun zaten.
Evet. Hatırlıyorum.
O gün bizi kovaladı bu arkadaşlar. Sonrasında bana bir iksir gönderdi bu ertesi gün.
Oo.
Bana iksir gönderdi. Ben bu iksiri içtim ve Koyun Shaun Exe'ye dönüştüm. Gerçekten çok kötüydü arkadaşlar. Garip garip şeyler oldu. Artık bence bu Koyun Shaun Exe'nin işini bitirmenin zamanı geldi.
Hadi bakalım.
Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Altımızda da bisikletlerimiz var. Şöyle, çünkü çok uzak bir mesafe arkadaşlar. Bunu yürüyerek gidemezdik. Şimdi gideceğiz ve Koyun Shaun Exe'nin işini bitireceğiz arkadaşlar. Bu videoya kaç like bekliyoruz?
Ben iki bin beş yüz bekliyorum her.
Ben de ben de iki bin beş yüz like bekliyorum. Herkes like atsın arkadaşlar.
O videoyu izlemeyenler izleyebilir.
Ha, o videoyu da izleyin arkadaşlar. Nereden? Şuradan karttan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bayağı bir geldik. Ne? Bir iki üç kilometredir hala gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu Koyun Shaun'un son konumunu hala bulamadık. Çiftliğine gitmiştik.
İnşallah
Çiftliğinde değil şu anda arkadaşlar büyük ihtimalle o. Çünkü bir tane konumunu bulduk onun. Dark Web'ten. Oraya doğru gidiyoruz. İnşallah sesim geliyordur. Çok
başka koyun shaun olabilir mi? Mesela eksi kırk kırk.
kanka bilmiyorum. Exe zaten bizim Exe ile uğraşıyoruz arkadaşlar. Koyun Shaun normalde iyi birisi ama Exe kötü birisi. Bu yüzden biz onu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Onu bulacağız, işini bitireceğiz Omnitrix ile. Hangi uzaylıya dönüşsek lan?
Bilmiyorum artık. Sana kalmış.
Dört kol falan olabilir değil mi arkadaşlar? İnsana zor.
Belki de saatin kendisi işik bunu.
Evet, saat de kendi seçebilir. Genelde öyle oluyor arkadaşlar. Saat en uygun uzaylıya dönüştürüyor aslında. Arkadaşlar nasıl bir yerlere geldik ben de bilmiyorum. Oğlum bak tenha tenha yerlere gidiyoruz lan. Başımıza bir şey gelmesin bizim buralarda. Şuna bak, şuradan bir yol gidiyor lan.
Ee.
Arkadaşlar böyle bir yerlere geldik. Konuma tekrardan mı baksak acaba? Lan bunlar ne?
Oy.
Oğlum şunlara bak. Arkadaşlar. Baksanıza burada bir şeyler var. Bak bak bak. Kıyafet var.
Aynen.
Oğlum Koyun Shaun Exe'nin öldürdüğü insanlar falan olmasın bunlar?
Aga bir sürü maske falan. Kıyafet.
Maske var, kıyafetler var her yerde. Oğlum bak.
Bak şurada da yiyecek içecek çöpleri var.
Oha! Arkadaşlar burada insanlığa dair şeyler var.
Bir şeyler yaşıyor bu.
Ben korkmaya başladım oğlum buradan. Gel yola devam edelim biraz. Oğlum bak. Başımızı... Bu Exe çok tehlikeli arkadaşlar. Bu arada sizler Koyun Shaun'u izliyor musunuz? Biliyorum. Oo! Lan <laughs> Oh, oh.
Teker.
Oh. Oğlum lan bir, bir işi tam düzgün yapıyorken niye böyle oluyor lan?
Yazıldı arasında.
Tam ooo diyorum böyle. Tam böyle deyince ne oluyor ya? Bir ara şey yapıyordun ya.
Teker.
Kaykay falan vardı bir parkta video çekerken.
Ne?
Tam yaptın düşüyordun. Aynı onun gibi oldu.
Aaaa!
Adam biliyor ya. Adam biliyor ya. Oğlum tam diyorum yaptı herhalde çok iyi falan.
Arkadaş.
Gazı veriyorum böyle. Uf be. Bak bir de havalı bir müzik. Sizler bisiklet sürüyor musunuz? Bisiklet sağlığa çok yararlı bir şey değil mi?
Aynen.
Arabalar geliyor arkadan. Arkadaşlar çok dar bir yol.
Ama böyle tehlikeli şeyler yapmayın arkadaşlar.
Tabi arkadaşlar siz böyle ön kaldırmayın. Düşersiniz falan, Allah korusun. O yüzden dikkatli olun. Oha lan.
Oha.
Bunlar ne?
Aga. Ev malzemesi.
Arkadaşlar. Oğlum bak burada bir şeyler oluyor. Bak arkadaşlar geldiğimiz yola bakın.
Ya burada birileri mi yaşıyor ya acaba?
Arkadaşlar şimdi konuma tekrar bakacağız. Sanırım geldik gibi ama gerçekten çok korkunç yerler, tuhaf yerler. Şimdi ben bir konuma tekrardan bakacağım Dark Web'ten ve koyun shaun Exe'yi bulmaya çalışacağız. Hadi şimdi şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar konuma baktım ve şöyle bir yeri gösteriyor kanka.
Ayakkabı bile çıkarır.
Gidelim mi lan bu yoldan?
Gidek ya.
Ama bak bu yol nereye çıkıyor bilmiyoruz arkadaşlar.
İnşallah düzgün bir yere çıkıyordur.
İnşallah yani. Baksana şuralarda tuhaf. Hadi gidelim o zaman biraz.
Hadi gidelim.
Hatta bisikletten inelim biz arkadaşlar. Bu kısmın deva-, bu kısmı yürüyerek devam edelim. Bu ne lan?
Ya sanırım saman balyası ya.
Saman balyası mı? Bir köpek var. Arkadaşlar üç tane dört tane şuradan çok garip köpekler geçti. Böyle kurda benziyorlardı lan.
Aynen aynen.
Kurt köpeklere benziyorlardı böyle. Yok yok oğlum gel gidelim buradan biz ya. Koyun Shaun'dan falan kork. Tam koyun shaun tehlikeli ama bu köpekler <laughs> daha tehlikeli gibi lan. Acaba koyun Shaun'un arkadaşları da bize onları korumaları da şu an ama gittiler.
Onun korumaları da olabilir.
Bizim geldiğimizi haber vermeye mi gittiler yoksa lan?
Acaba. Oğlum kesin koyun shaun burada lan. Şurada saman balyası var arkadaşlar, ona bakıyorduk.
Ama yani şurada saman balyası var, ona bakıyorduk arkadaşlar samanlara. Ve şuradan da köpekler vardı. Onlar bizi gördü ve şu anda gittiler. Normalde bizi kovalayabilirlerdi. Acaba koyun shaun Exe'ye haber vermeye mi gittiler? Ve bunu da bence koyun shaun yiyor. Bu balyayı.
Evet.
Samanları o yiyor büyük ihtimalle. Arkadaşlar gerçekten çok sıkıntılı bakın. Buralara yolunuz düşerse gelmeyin. Düşmez büyük ihtimalle de. <laughs> Çok tehlikeli yerler. Biz ne yapalım kanka şimdi? Bence gitmeyelim biz. Kaçalım artık.
Kaçalım ya.
<laughs> Koyun shaun Exe geliyor. Bir dakika lan.
Ben çünkü çok fena korktum.
Bir ses geliyor, duyuyor musun?
Onu
Lan! Koyun Shaun'un sesi mi bu? Arkadaşlar, koyun Shaun'un sesi geldi sanki.
Bir in, inleme sesi geliyor ya.
Koyun Shaun Exe'nin sesiydi bu. Arkadaşlar koyun shaun Exe'nin sesi geliyor sanırım. Şşş. Şuradan bir şey geçti. Arkadaşlar şuradan bir şey geçti. Kanka gördün mü sen onu?
Görmedim ama korkuyorum.
Oğlum ben çok korkmaya başladım he. Oğlum lan koyun shaun Exe orada.
Lan! Oğlum kaç! Oğlum köpekler haber vermiş.
Dur dur dur. Omnitrix saat var bende. Onunla şimdi onun işini bitireceğim.
İyi ben de saklanayım o zaman, ver.
Kanka gel, kamerayı sen tut. Şurada saklan.
Ben...
Beni çek. İşini bitireceğim arkadaşlar ama işini bitirmeden önce bu videoyu sizlerden like bekliyorum.
Ay!
Koyun shaun üstümüze gelmeden Omnitrix'le hemen dönüşeyim arkadaşlar ben. Omnitrix'le şimdi gidiyorum.
Şu an taşın arkasına saklandım ve Enes'ler burada dövüşüyor. Yani Enes şu an dövüyor gibi. Ama yani çok korkuyorum. Enes'e bir şey olmaz inşallah arkadaşlar. Yani annesine babasına ne diyeceğiz arkadaşlar ya. <laughs> Allah'ım ya Enes. O o Enes çok iyi de. Oo, Enes çok fena dövüyor arkadaşlar. Helal lan vallahi. Aha köpekleri falan da var arkadaşlar şu an yanında. Oho. Köpekler de geldi. Arkadaşlar koyun Shaun Exe'nin işini Enes bitirdi şu an ve buraya geri dönüyor. Geliyor şu an. Aha. Ya çok fena dövdü arkadaşlar. Ya geliyor reis ya, adam ya. King geldi.
Oğlum ya çok çok güzeldi ya mücadele. Arkadaşlar bir yumruk çaktım. Bir yumruk çaktım. Koyun shaun Exe kafayı yedi. Kaçtı. Herhalde işini bitirdik. Köpekleri de oradaydı lan.
İnşallah bakalım. Aynen.
Çok tehlikelilerdi arkadaşlar. Köpekler daha da tehlikeli belki de. Ve umarım bir daha geri dönmez koyun shaun Exe. Ve koyun shaun Exe'den inşallah kurtulmuşuzdur arkadaşlar. Koyun shaun Exe yapmadığı şey kalmadı. Evime geldi. İksiri gönderdi. Bizi kovaladı. Eğer bu videoya beş bin like gelirse o çiftliğe tekrardan gideriz arkadaşlar. O yüzden herkes like atsın. Zaten geçen videoda çiftliğine tekrar git abi demiştiniz. Gideceğiz arkadaşlar. beş bin like'da tekrardan gideceğiz. Bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Sizlerden ricam emeğimizin karşılığı olarak aşağıdan videoya şu butona basarak beğenmek, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak. Arkadaşlar bildirimleri nasıl açacağız diyorsanız orada bir zil var. O zile tıklayacaksınız ve tümünü seçeceksiniz. Bu şekilde ben yeni bir video attığımda anında haberdar olacaksınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.